Selamun aleyküm aleyküm selam bebeler, dedeler, abıcıbılar. Merhaba merhaba. Herkese herkese merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Size bir söz vermiştim önceki videoda. Gozan Poco hadi hadi. Gozan Poco. Korsan Poco. Ama ben kendimi tutamadım. Üstüne tıklayayım derken deneye basacağım diye ala bastım. <laughs> Allah'ım. Bayağı kastım Poco'yu. Şöyle diyeyim. Byron geldi bu arada arkadaşlar. Byron'u da deneyelim. Hadi hemen hızlıca deneyelim. Nerede bu Byron? Arkadaşlar, Byron eskiden gelen bir bilim adamı karakteri vardı Brawl Stars'ta. O. Onun karakter karakter hali. Bakın. Ben beğenmedim. Edgar daha iyidir yüzde yüz. Baksanıza. Bakın. Lan. Bakın. Bir dakika. Ultiyi şuna attım. Ha. Bakın. Ya. Ha. Bastım. iki, üç. üç kez dört yüz vuruyor çok saçma bir şekilde. Boşa attım ultimi. Lan ultiyi boşa atıyorum, ultim doluyor. Bir dakika. Bir dakika. Ciddi misin? Bakın arkadaşlar. Bomboş attım. Ha, dolmadı. Bir an korktum. Eğer öyle bir şey varsa yuh yani. Bakın tam ortaya atıyorum. Dolmadı. Çok ince gidiyor bir de, tutturamıyoruz. Bakın. Aynen o. Korktum bir an. Yerimde sayma. Neyse hadi. Şimdi sekiz bitin aksını deneyelim. Poco'yu da deneyeceğiz, merak etmeyin. sekiz bitin aksını deneyelim. Gel buraya. Ha, doğru seçeyim. Hacı ben burada birinci olursam yandım. Çünkü ben beş yüz elli karakter yapmayacağım. İnat ettim, yapmayacağım lan. Aks aks aks. Aa, oğlum. Öldüm. <laughs> Şimdi daha açık bir yerde göstereceğim. Şöyle.
Yarışmaya katılan da deneyek boş boş. İnşallah boş harita gelir. İnşallah boş. Arkadaşlar ha şurası boş, güzel. Bunda bakın. Bu harita seçilebilir aslında da boş yanları. Bakın bastım. iki saat tarıyor, gördünüz mü? Ve bir mermi yiyor bu. Nasıl? Şık deme ya. Uy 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 Ramza. Raz, Ramza altmış dört oldum. Ramza sıfır altı. Hayır. Tamam tamam. İş ciddiye bindi. Afonso Klas'mış. Lan oğlum benim adım ana. Ananı lan. At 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 at. Neyse zaten kupa gitmiyordu. Gösterdim arkadaşlar. Verdim mi vermedim mi bilmiyorum ne. Byron geldi ya haberler. Şu an çoğu YouTuber Byron'u alıyor. O zaman şey yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ha. Şey deneyelim bir de. Shelly. Shelly teyze. Ben seni yine yarışmaya katılanda denemeliyim. Yara bandı özelliğini, yıldız gücünü. Çünkü niye? Kupa kaybetmek ya da kazanmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar orada bir şey doluyor ya. Sarı. O dolsun bir. Lan lan öldünce sıfırlanıyor ya. Oy oy. Sen Vage ne yaptın lan orada? Ölünce sıfırlanıyor, ölmeyeceğim. Hayırdır la? Karşınızda Efe Baba var. Ne bu cesaret? Dolsun siz görün. Doluyordum ha. Arkadaşlar şimdi vurduklarında bin sekiz yüz canım gelecek. Bakın birazdan geliyor. Geldi bakın, gördünüz mü? bin sekiz yüz yardım etti. Bari kazanak ya. Bakın bir daha yapak da uzun sürüyor şeyi. Sadece ölünce sıfırlanıyor. Bir de kullanınca. Viger gel buraya. Yas gelmiş. Viger diyorum sabahtan beri adama.
<laughs> Onda da yavaşlatma varmış. Ya lan ben gidemiyorum mu sanıyorsun? Of, güzel yere attın da yer mi? Yemez. Alır mıyım? Alamam. Şeyli var. Ben şuradan bir suikast in scones. Ama sekiz bit var ya. Engelliyor. Şaka şaka şaka. Neyse kaybedin. Hadi la. Atamıyoruz zaten. Kaybedin. La yeter lan. Aksım bitmiş. Ay atsın lan. Hadi atsın, kıyamadım, attı zaten. Atsın, kıyamadım. İki saattir çabalıyor yavrum ya.
Ya sen bu yorgan niye yere düşüyor Efe?
Sus. Arkadaşlar şunu şunu. Allah öleceğim, Allah Allah. Va va gol. Luka B Y X elli beş. Kimden bu? Söyleyin o adama. Karşısında Efe babayı yenemez hiçbir türlü. Ben pes ettim. Lanet olsun. Ben ne diyorum ya? on iki kişi aktif. Arkadaşlar yeni ekibi gösteriyorum. Dı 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 dı. Nubali. <laughs> Mert Yusuf namı değer. Kral Recep biliyorsunuz. Eymen. Bir de arada G C ile gelirse Yusuf'la. Şöyle Emir efendim. Adam var bir de. Kübra Dönmez.
Sen açar mısın ben sen?
Nerede Adam?
Ben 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 seni çok seviyorum.
Adam. Adam. otuz şeyi varmış lan.
Ben sana.
Oo, bu düşmüş. Herhalde sezon şeyinde düşmüş.
Hadi baba.
Tamam Emir. Aynen sezon şeyinde düşmüş bakın. Uy, daha gelenler olacak, merak etmeyin. Ceylin falan var. Yeni ekibimiz kuruluyor yavaş yavaş. Ekiple videolar gelecek. Gerizekalı kırayım ha. Gel lan buraya. Seni aptal. Bir de ulti attım bu. Şunu da almak isterdim de karşıma elmasım yok. Korsan Poco varken ne işe yarar? Allah'ım ben niye girdim, daha benim Poco'yu denemem lazım. Şu mal gibi insanların haritalarını deniyorum şu an ya. Boş yere vakit kaybı. Hoppa cuppa fenomen. Hoppa cuppa fenomen. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni çocuk. Çocuk adam. Ghost. Ghost. Bu Ghost kim lan? Kim lan? Söyleyin bana, onun asabını kırayım.
Ya hadi be kardeşim ya, seninle mi uğraşacağım? At şu golde. Yeter. Yogün. Yogün boş yere atar yapıyorsun. Atara gider yapıyor adamlar bak şu an. Senin yüzünden bu da. Çekilin ya, bir adam görmediniz mi? Hop Ramza Ramza. Razma. Ben atmadım ama olsun. Emine yapmış. Good Emire. Emine. Tabii ki de beğenmiyorum, ben bir kötüyüm ha. Poco nerede? Poco? Poco. Poco. Bizim sitede bir tane abi var. <laughs> Brawl Stars karakterlerini söyleyince İngilizce küfür ettim sanıyor. <laughs> Poco deyince lan yürü git diyor. <laughs> Ya hala bunu mu oynuyorum? Ben şeye geçecektim o saklıya. Bundan sonra bir tur daha göstereceğim. Ben niye boş yere ulti atıyorum? Arkadaşlar atışlarını beğenmedim ben ya. Atışları benim için kötü. Atışları muhteşem kötü benim için. altmış taş verip de şu atışı aldığıma pişmanım ama skin aldığıma gayet mutluyum. Atışı beğenmedim. Oldu canım. Şov yap bir de. Oha ama! Şov yaptım Frank. Bunun görüntüsünü alıp atalım Yueko'ya Larine. Bu ne lan? Yueko çekeyim mi bilmiyorum en iyi atışları. Ama Larin çektiğini biliyorum. Witi. <laughs> Nani'nin ultisi pes etti bir an. Hadi lan hadi. Allah belanı versin. Öleceğim öleceğim. Biliyorum. Tamam. Oha! Girebiliyoruz mu? <laughs> Emir tamam. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz şu an? Bildiğimiz vakit tekrar yaptık. <laughs> Emir sus. Tamam sus. Emir sus tamam. Ben şimdi yapacağım bakın. Bakın çok kolay. Çok kolay şimdi. Ver topu. Urrek ver şunu. Urrek verir misin topu? Urrek ver topu. <laughs> Bunu önceden öğrenseydim güzel hile yapardım ya. Şimdi bir de şurada maç atak. Nerede bizim Sıvakala? O da gidecek. Aa Ronaldo kim? sekiz kupalı kimsin lan? Nasıl girdi?
Ha, bizim arka şey yaptıydım ben. Bu bizim yeni ekip kulübüne şey attıydım, WhatsApp. Link attıydım kulüp herhalde. Oradan geldi. Çünkü beş bin kupa. Kimsin lan? Arkadaşlar durdurayım da ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çocuk sohbet edecek falan sandım da etmedi. Üstüne bir de sohbeti sessiz almış. Hazır verdi direkt. Ben ne yapayım, kimsin kankicim? Ha? Kulübümüze nasıl girdi onu da düşünüyorum ben şu an. Kanki git lan lan lan. Oh. Son anda. Öleceğim içeride yüzde yüz. Bilmiyorum sanki. Ama Efe Baba güzel taktikleriyle hayatta kalırsın bakın. Saklanma. O anneciğim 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 babacığım. Lan bir bırak benim peşimi. <laughs> Salak. Ben şuraya saklanıyorum, çıkmıyorum hacım. Ya bak gelme vallahi. Gelme yeter, benim peşimi bırak çocuk. Arkadaşlar bir de geçen videoda sesi açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Özür dilerim ama unutmuşum işte. Şöyle dolanıp onu alacağım da aldılar. Oy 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 kankicim. Bakın arkadaşlar, bu haritada saklanarak birinci olabilirsiniz ya da ikinci. Ben hep ikinci oluyorum. Kanki öldüreceksin sen beni. Hmm, isterdim ama çok oldu. <laughs> Yapıyor bir de. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.